Ben Katty, 31 yaşındayım ve 11 yıldan uzun süredir bakıcıyım.
Ben Guy Foyle'um. Benim cüret edemeyeceğim hiçbir şey yok.
Bu cümleler size bir yerden tanıdık geliyor mu?
Merhaba arkadaşlar, ben Zülfikar.
Ben Zeynep.
Bu haftaki videomuzda edebiyat eserleri arasında en sevdiğimiz karakterleri seçmeye çalıştık ve seçtik. İki tane karakter, iki tane sevdiğimiz ve sıra dışı olduğunun konusunda da hemfikir olduğumuz iki karakter getirdik masaya.
Hı hı.
Bu karakterlerin içerisinde bulunduğu kitaplarda karakterleri yazan yazarlar kimler, nasıl bir ortamda serpilmiş bu karakter yaratılmışlar. Bunlardan bahsedeceğimiz bir video olacak. Ne yapacağız? Hangi karakter, hangi özellikleri yüzünden seviyoruz, bizi etkileyen yönleri ya da bu videoda bulunma sebepleri neler, neden size aslında dolaylı yoldan video üzerinden tavsiye ediyoruz. Bunun üzerine konuşacağız.
Hı hı.
Benim seçtiğim kitap ve karakter Alfred Bester adlı yazarımızın Kaplan Kaplan adlı kitabından bir karakter olacak. İki farklı kapağı var elimde. Bu 6.45.
Şu daha aşina olduğumuz bir kapak tabii ki şu an piyasada olan.
Evet, bu İthaki baskısı. Evet, yeni ve bu bulunabilir, kolay. Bunu biraz aramak gerekiyor. Tabii ki bu evde var. Bilim kurgu olduğu zaman birçok şey <laughs> müzeye döndü arkadaş burası <laughs> arkadaşlar.
Bu evde var.
Ben Batı yakasından bir yazar seçtim. Bilim kurgunun serpildiği ana vatanı Batı yakasından bir yazar seçtim. Peki Zeynep ne yaptı? O da durur mu?
Tabii ki Doğu yakasından seçtim.
Verdi cevabı.
Özellikle seçtim. Tabii öyle bir şey olmadı ama denk geldi.
<laughs> Güzel denk geldi.
Benim yazarım da aynen Kazuo Ishiguro. Nobel Edebiyat Ödüllü yazarımız 2017'de. Onun Beni Asla Bırakma adlı kitabını seçtim. Buradaki Katty karakterinden bahsedeceğim. Tabii onun geri planında hikayeden, atmosferden de bahsedeceğiz.
Hı hı.
Gerçekten beni etkileyen bir kitap olmuştu. Anlatması da keyifli olacak. Ama bu hafta ben bir değişiklik yapmak istiyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Hep mahcup ediyor beni çünkü <laughs> Zülfikar ilk sözü bana bırakıyor.
Ya.
Ben centilmenlik yapayım. Bu sefer ilk sözü ona bırakayım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Japon'da selamımızı da verelim.
Ishiguro amcamıza selamımızı verelim.
Amcamız dayı. Kaplan Kaplan yıl 2400'ler civarı, yani 25. yüzyıldayız. Hikayenin geçtiği atmosferden biraz bahsedeyim çok kısaca.
Hı hı.
İnsanoğlu dünya hariç uzayda 9 farklı gök cisminde uydulardır, gezegenlerdir barınabiliyor, yaşayabilir hale gelmiş, koloni haline getirmişiz. Ama bu şu demek değil ki evrimsel anlamda da belli bir mutluluğa ulaşabilmişiz. Tabii ki değil. Dertler, sıkıntılar, sosyoekonomik ve toplumsal problemler devam ediyor. Yani bizim sırt çantamızda her zaman bir dert tasa var.
İnsan olduğu her yerde problem tabii ki var.
Yani insan olmanın en büyük <clears throat> olaylarından biri de nedir? Kargaşa çıkarmak. Hırgür, yani bizim işimiz bu.
<laughs>
Bu 9 gezegenle 9 gök cisminde devam eden bir toplum yapısı içerisinde devam ediyoruz. Ne yapıyoruz burada biz hikayenin ilk girişinde? Guy Foyle adlı karakter üzerine konuşacağız ve bunu ilk gördüğümüz yerde Göçebe adlı bir uzay gemisinin enkazı.
Enkaz derken yanlış anlaşılmasın, gerçekten enkaz yani nasıl yanlış anlaşılabilirse.
Nasıl?
<laughs> İşe yarar hiçbir parçası kalmamış neredeyse bu uzay gemisinin. Sadece Guy Foyle'un içinde yaşadığı 2 metreye 3 metrelik tabiri caizse metal bir tabut.
Hı hı.
Ve adamımız burada 170 gün kalıyor.
Oo, çok uzun bir süre.
Yani kafayı yiyor.
Yani bizler karantinada bir haftada sıkıldık, bunaldık.
Gerçek anlamda.
Bir idrak edin nasıl bir durumda.
Yani evet, siz gene televizyon açıyordunuz, dışarıya pencere açıyordunuz, insan vardı.
Hı hı.
Bir sosyalleşebiliyordunuz.
Daracık bir mekanda.
Bu adam çıldırmış. Asıl sebebi de şu aslında. Bu adam işe yarayan, çok da ipe sapa gelmez, ayak altına dolaşmasın denen bir astronot.
Böyle bir astronot hani olabilir mi?
25. yüzyılda böyle bir astronot oluyor. Neden?
Hmm.
Hani insanoğlu artık belli alanlarda hem zihinsel hem de mental olarak gelişme göstermiş. Bunun üzerine çok değinmeyeceğim. Hikaye çok uzar yoksa. Guy Foyle bu 3. sınıf astronot hayatında yaşadığı bir olay var ki o da bu kitabın, bu karakterin benim için ya da bu video için neden önemli olduğu anlamına geliyor.
Hı hı.
O da şu. Göçebe adlı uzay gemisinin enkazı olsun elindeki kalemin kapağı.
Hı hı.
Aynı şirkete bağlı başka bir uzay gemisi yaklaşır yaklaşır yaklaşır. Aa der, burada bir enkaz var. Başı dertte bir adam da var. Neyse ben yoluma devam edeyim. Çeker gider.
Bunda bir kasıt aramalı mıyız? <laughs> Yani dikkatimi çekti şu an.
Aramayın. Şimdi aramayın. İleride ararsınız. Hikaye okudukça ararsınız. Ben devam edeyim. Guy Foyle'un gözü döner. Ya diyor, nasıl beni bırakıp gidersin? Seni bulacağım. Senden intikam almaya yemin ediyorum.
O gemi buraya gelecek.
Ben seni bulacağım der. Hani kafayı takar. Yani bu beş para etmez bir adamdan istikrarlı ve yaşam amacı olan bir insan haline gelir. Hayatta kalması için ne gerekiyorsa yapar.
Hı hı.
Ama burada anlatmayacağım şeyler bunlar.
Hı hı.
Gerçekten kitabı okuyunca diyeceksin ki bir insan bu kadar bir şeye kafayı takar, gözü döner.
Bu kadar hedef odaklı olabilir mi?
Evet. Şimdi asıl mesele de şu zaten. Bilim kurgu gibi geneli ciddi olan bir türde yazılan hikayelere, romanlara baktığınız zaman bilim kurgu genelde şeydir.
Hı hı.
Sert çocukların oyun mekanıdır. Konular ciddidir. Surat asık insanlar vardır. Galaksi ya da evreni tehdit eden olaylar. Ya da ne bileyim daha ziyade sosyokültürel sorunlarla ilgili sosyal bilim kurgular okuruz.
Hı hı.
Bu tür içerisinde belli başlı karakterler tabii ki hafızalarda yer eder. Ama Guy Foyle bunlar arasında en istikrarlı olanı olarak benim hani ilk sırada oynayacağım isim.
Hı hı.
Neden? Çünkü beş para etmez kelimesi çok hoş değil belki ama bu şekilde tanımlanan bir insandan galaksinin en tehlikeli, en dediğim dedik, en zararlı ve kararlı insanı haline gelir.
Kararlı.
Bu şey demek, verdiği zarar çok ciddi boyutta, yani hem maddi hem manevi zarar verebiliyor.
Hı hı.
Biz işin bu tarafında değiliz. Yani tasvip edilebilecek bir yanı da yok çünkü bunun.
Hı hı.
Yani böyle bir hırlı gürlü karakteri de zaten sevecek halimiz yok.
Yani iyi veya kötüden bağımsız olarak o yöneliyoruz karaktere.
Evet. Amaç odaklı olması bizim için önemliydi.
Hı hı.
Ya da benim için önemliydi. Zeynep'le konuşurken onun da hoşuna gitti, beğendiği nokta buydu.
Hı hı.
O yüzden bu masaya ben bunu taşıdım. Bu zaten insana şunu hatırlatıyor ki hatırlatmak almıyor, öyle de aslında bir yerde. Alexander Dumas'ın Monte Cristo Kontu'nun bilim kurgu edisyonu diyeceğim ben bunun için.
Hmm.
Birçok kişi de kitabı okuyan birçok kişi de aynı fikirde.
Ya ben aslında kitap okuma girişiminde bulundum, bitirememiştim ama yani şu anda bunu da tabii az çok tanıdım senin anlatımınla. Şimdi hani sıralamamı aldım. Enteresan olabilir ikisini aynı anda okumak.
Yakın zamanda evet, hatta onunla ilgili bir video da hazırlayabiliriz. Vallahi ilk önce Dune'la Körlüğü bir okuyalım da aşama aşama.
Aynen o challenge'ı bir bitirelim önce.
Ama şimdi konuya geri dönecek olursak bu şu demek değil. Yani Alfred Bester almış çok güzel bir dünya klasiğini, bunu evirmiş çevirmiş, uyarlamış.
Hı hı.
Yani uyarlamış ama evet, yani bir kopyalama meselesi değil.
Yok, kesinlikle öyle bir intiba oluşmaz.
Gerçekten kendi orijinalliğini bulmuş bir eserden bahsediyoruz. Ki bilim kurgu eserler arasında da özellikle Cyberpunk alt başlığında çok ciddi ve başarılı bir eserdir.
Hı hı.
Kaplan Kaplan. Hani tavsiye ediyor muyum? Ediyorum yani, bu kadar anlattığıma göre ediyorumdur değil mi?
Ediyorsun tabii. Ben sırada ikna oldum.
Mesela Zeynep ikna oldu, o düştü bu durumda, o okuyacak.
Düştüm ben.
Ben şimdi notlarıma da yani çok da bir şey yazmamışım. Baktığım zaman
Yazmış. Arkadaşlar ben görüyorum.
anlatacak çok bir şeyim kalmamış. Belki ilerleyen dakikalarda. O yüzden ben kibarca sözü Zeynep'e bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Ne var?
Nedir ki yani?
Çok konuşuyorsun olsun. Benim karakterim tekrardan hani hatırlatayım. Beni Asla Bırakma kitabındaki Katty karakteri. Kitap arkadaşlar bir yatılı okulda geçiyor. Oradaki öğrencilerin hayatları üzerine odaklanmış bir hikayesi var. Katty de bu öğrencilerden bir tanesi.
Hadi bakalım.
Zaten hikayeyi onun ağzından dinliyoruz. Yani klasik bir Ishiguro anlatımı aslında. Okuyanlar, tanıyanlar bilir. Tek düze bir anlatım oluyor. Genellikle baş karakterin ağzından monolog şeklinde anlatılıyor.
Monolog.
Bu da diğer kitaplarının bazılarında hani sıkıcı <laughs> olduğu yönünde geri dönüşler olabiliyor. Gerçekten de hani bazen olabiliyor ama bu kitap için söz konusu değil.
Yani.
Çünkü dayandığı hikaye kurgu diyeceğim. <laughs> Sen de şüpheleneceksin.
<laughs> Anlat bakalım.
Kurgu çok enteresan olduğu için sizi sıkmıyor. Rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. Şimdi Katty karakteri ilk başta okuduğunuzda aslında hani çok da öne çıkan bir karakter gibi gözükmüyor. Çok silik, geri planda kalan, işte hep kıyıda köşede oturan, etrafını inceleyen, biraz duygusal içine kapanık, hani ketum diyebileceğimiz, hani duygularını çok fazla dışarıya yansıtmayan bir karakter.
Hı hı.
Ama bunun getirdiği bir avantaj da öyle olan insanlar hep gözlemci olurlar ya, <laughs> Katty de aynı o şekilde çok gözlemci, etrafını sürekli seyrediyor.
Yani.
Etrafında gelişen ilişkileri, işte olayları çok güzel yorumluyor, analiz ediyor.
Geniş çerçevede daha detaylı.
Evet, kesinlikle. Bu açıdan da ilerleyen zamanlarda kitabı okurken çok fazla bu özelliğiyle ön plana çıkmaya başlıyor. Çünkü hani bize o dış üçüncü <laughs> gözle oraya, ortama bakmamızı sağlıyor.
<laughs> Aynen öyle. Ve hani bütün hikayenin o sorumluluğunu, yükünü sırtına alıyor. Ve sonlara doğru da bu başına gelenlerle bu hikayenin ağırlığı altında aslında nasıl güçlü bir duruş sergilediğini görüyoruz. O nedenle de bence başarılı bir karakter olmuş bize de anlatabilmesi açısından.
Vay be.
Arkadaşları var. Hani yan karakter iki tane, onları söylemeden olmayacak. Ruth ve Tommy. Ruth işte Kathy'ye nazaran daha dışarı dönük, onun tam tersi gibi bir karakter sergiliyor.
Uçarı.
Uçarı, evet, istediğini elde eden, işte dersem bunu yaparım gibi hani birazcık hareketli ona göre bir karakter. Fakat kendi içinde hani bu farklı da olabilir. Çünkü ilerleyen sayfalarda anlıyorsunuz bir iç hesaplaşması oluyor Kathy ile.
Vay be.
Yani bu zaten olabilir. Normalde de hayatımızda böyle insanlar vardır.
Ya mutlaka tanıyorsunuzdur.
<laughs>
Yani biz de tanıyoruzdur. Yani adam gülüyordur ya da adam kadın. Eğleniyordur. Keyfi yerindedir ama iyi misin dediğinizde oturur ağlar. Yani çok fazla insan var bir şeyleri evet saklayan, maskeleyen, hani acısını sevinçle maskeleyen birçok insan var.
Hı hı. Yani bizler bile dönem dönem böyle olabiliyoruz dönemde. Öyle bir karakter. Tommy ise hikayenin hani duygusal ve sanatçı yönü yüksek sanatçı karakteri.
Hınzır şey.
<laughs> Bütün o hikayeyi o üçlünün arasındaki ilişkiden zaten dinliyoruz. Nasıl bir ortamları var, nasıl bir ortamda yaşıyorlar, büyüyorlar. Önce ondan bahsedelim. Başta dediğim gibi bir yatılı okul, Hersham adında, ama ilk başta bize <laughs> normal bir okul gibi geliyor. Karakterlerin kendisi de aslında öyle bir okulda okuduklarını zannediyorlar. İlerledikçe hikayeyi anlıyoruz ki pek öyle değil. Çünkü her şeyden önemlisi ilk şokumuz şurada. Hani öğretmenler değil gözetmenler var hikayede.
Gözetmen normalde bir okulda hani şimdi şöyle bir şey var. Birisi niye seni özellikle gözetlesin?
Yani gözetmen kelimesi zaten nasıl bir olay içinde olduğunuza <laughs> dair bir ipucu veriyor, gözetlenmek.
Okul başlığı adı altında. Bu elde var bir.
Eğitici değil, gözetmen olarak. Ve yaşadıkları ortamda şu şekilde dış dünyalar, dış dünya diyorum bakın, hiçbir bağlantıları yok. Geçmişleri yok veya hatırlamıyorlar. Gelecekleri hakkında bir fikir sahibi değiller. En önemlisi hani yatılı okulda okuyan çocuk ne yapar? Hafta sonu <laughs> oldu mu gider ailesini görür. Bu çocukların, bu karakterlerin görebilecek bir aileleri de yok.
Bir dakika. İşte anlattığın izlek şunu söylüyor. Bunlar hani sahipsiz çocuklar değil belli insanlar.
Kan bağı olan kimse yok.
Evet ama bunlar şöyle bir şey benim kafam karıştı. Bunlar ne? Bunu sorayım yani.
Bunlar şöyle işte maalesef ki konunun korkunçluğu <laughs> orada zaten. Bunlar normal hayatta dış dünya dedim ya, o dış dünyadaki gerçek insanlardan model alınarak üretilmiş klonlar.
Hı hı.
Yani bir insan üretimi söz konusu.
Bilim kurgu olacağını biliyordum.
Ya ben herhalde gizli bir bilim kurgu okuyum. Yani gizli bilim kurguyum ben.
Gizli şeker, gizli diyabet gibi bu da gizli bilim.
Kurtulamıyorum yani. Bir şekilde çekiyor beni o hikaye.
İlacın bu evin bir yerlerinde.
<laughs> Bu yüzden farklılar, bu yüzden sıra dışılar. Peki hani bunu nasıl farkına varıyorlar? Nereden bu noktaya geliyorlar? Nasıl anlıyorlar böyle olduklarını? Çünkü yani ilk başta biz de okurken diyoruz ki ne kadar mükemmel yetişiyorlar, ne kadar böyle olması gerektiği gibi yetişiyorlar.
Dört dörtlük şey.
Dört dörtlük insanlar ki onlar da kendilerini öyle yorumluyor. Çünkü devamlı Bu okulda çok böyle sanat, spor odaklı entelektüel eğitimler alıyorlar. İşte sürekli özel oldukları söyleniyor ve sağlıklarına dikkat etmeleri gerektiği söyleniyor. Devamlı sağlık kontrollerinden geçiyorlar. Hep bir üretim <laughs> halinde olmaları bekleniyor ve bu nedenle de özel olduklarını düşünüyorlar kendileri de.
Ama kazın ayağı başkaymış. Ha, işte öyle değil o iş.
Bunu şu şekilde öğreniyor. Karakterlerle biz de aynı eş zamanlı öğreniyoruz zaten. Büyümeye başladıklarında etrafındaki kendilerinden büyük abi ablalarından, işte gözetmenlerinden ya da öğretmenlerinden bir şekilde bazı kavramlar işitmeye başlıyorlar. Bağışçı ya da bakıcı şeklinde bağışçı olmak, bakıcı olmak.
Bakıcı.
Ve bu noktada Lucy adında bir öğretmenleri devreye giriyor. Lucy biraz idealist bir öğretmen. Bu konuda ben de biraz öyle olduğum için <laughs> onun o çektiği sıkıntıyı anlayabiliyorum.
Bu konuda evet ben katılıyorum Zeynep'in kendi kişiliğinin konusunda evet hemfikiriz.
Ve işini kaybetme pahasına bu çocuklara birinin gerçeği söylemesi gerektiğini savunuyor. Çünkü buna hakları var. Nasıl bir hayatta yaşayacaklarını, ne olduklarını, amaçlarının ne olduğunu, hayatta da onların nelerin beklediğini bilmeye hakları var.
Gerçeği öğrensinler.
Ve bunu bir şekilde lönk diye çocuklara belli bir yaşa geldiklerinde söylüyor.
Böyle çat diye böyle.
Hatta bununla ilgili ben ayırdım. Biraz çok zamanı alacağım ama kısa bir anekdot var.
Aa güzel. Yok zaman değil canım, ne işi.
Onu mutlaka okumak istedim.
Oku oku. Biz dinleriz.
Doğru düzgün bir hayat yaşayacaksanız bilmeniz gerekir. Gerekeni bilmeniz şart. Hiçbiriniz Amerika'ya gitmeyeceksiniz. Hiçbiriniz film yıldızı olmayacaksınız. Geçen gün bazılarınızın planladığını duyduğum gibi hiçbiriniz süpermarketlerde çalışmayacaksınız. Hayatlarınız sizin için önceden kararlaştırıldı. Yetişkin olacaksınız ve sizler yaşlanmadan, hatta orta yaşa bile gelmeden hayati organlarınızı bağışlamaya başlayacaksınız. Her biriniz bu nedenle yaratıldınız. Filmlerini seyrettiğiniz aktörler gibi değilsiniz. Benim gibi bile değilsiniz. Bu dünyaya belli bir amaçla getirildiniz. Geleceğiniz, hepinizin geleceği önceden belirlendi. Bu yüzden ancak artık bu şekilde konuşmamalısınız. Yakında Hailsham'dan ayrılacaksınız. Çok zaman geçmeden de organlarınızı bağışlamaya hazırlanacaksınız. Bunu unutmayın. Doğru düzgün yaşayacaksınız. Kim olduğunuzu ve sizi nelerin beklediğini bilmeniz gerekir. <laughs> İşte bunu okuduktan sonra kitabın çözülmeye başladığı yer de zaten, öykünün çözülmeye başladığı yer bundan sonrası.
Yani insan içine oturur yani. <laughs>
Hani bunu öğreniyorlar ve sonrasında nasıl gelişiyor? Üçü arasındaki ilişki nasıl gelişiyor? İşte o hayal kırıklıkları, o kurtulma çabaları, kendilerine bir yol arayışları, kendi aralarındaki ilişkileri.
Çaresizlikleri belki de yani.
Aynen ve bunu tabii o üçlü arasındaki ilişkileri evriliyor, ondan bahsetmeyeceğim. Bu işte kurtulma çabaları nereye gidiyor ondan da bahsetmeyeceğim. Çünkü o çok spoiler olur artık.
Ya fazla detaya gerek yok. Okumakta fayda var.
Aynen öyle. Okumakta fayda var. Benim çünkü zaten ben anlatsam bir saat anlatırım bir kitap hakkında. Biri bana dur demeli.
Doğru. Doğru.
Evet.
Hı? Hı?
Devam et. Anlatıyordun.
Ne anlatayım?
İşte karakterlerin en son geldikleri noktayı anlatıyordu. Devam ediyordun. Biz dinliyorduk seni.
Evet, yani okuldan, Kathy'den bahsediyordum.
Kathy'den bahsediyor. İşte üçlünün hayatına geldiğinde bir şey oldu yok ya.
Bir şey oldu. Tamam o zaman ben hani devam edeyim. Bir şey oldu ama ben yani <laughs> bir şey oldu ama anlamadım ne olduğunu.
Bir şey olmadı.
Tamam o zaman ben hani zaten çok fazla konuştuğum gibi geliyor.
Lütfen devam et sen. Biz dinleriz.
<laughs> Ben hani hikayenin beni en çok etkilediği, beni kendi hayatlarımızı da biraz eleştiri yapmamızı sağlayan bölümünden bahsedeyim. O da şu. Şimdi 16 yaşına kadar bu karakterler bu okulda okuduktan sonra hayata atılıyorlar ve belirli bir dönem bakıcılık yapıp, bağışçı olan arkadaşlarına bakıcılık yapıp daha sonra kendileri de bağışçı oluyorlar.
Hı.
Bu kaderden kaçış yok.
Sıralara geliyor yani.
Kesinlikle. Ve nasıl toparlayayım orasını?
3 ya da 4 organ bağışı yapıyor içerisinde falan mı?
Ha, 3 ya da 4, evet. Birazcık çünkü korkunç bir hikaye yani nasıl söyleyeyim bilemedim.
Evet yani şey...
Yani o kadar rahat anlatıyorsun çünkü aslında Ishiguro'nun tarzı da o. Böyle korkunç olaylara çok sakin, çok hani etliye sütlüye dokunmadan, korkutmadan sessiz sakin anlatır.
Yani işte lafını kesebilir miyim? Şöyle bir şey söyleyeyim. Benim kitabın içerisinde barındırdığı şiddet oranı belli.
<laughs> Evet.
Galakside bir şeyler olacak. Yani ortalık birbirine girecek ama sen anlattıkça <laughs> dehşet verici bir hale gelmeye başladı. Nasıl toparlayacağım da ben de bilmiyorum.
Yok, şöyle toparlayacağım.
Sen devam et bakalım.
Senin yardımın iyi oldu. 3-4 bağıştan sonra tükeniyorlar. İşte bu tükeniyorlar kelimesine dikkat çekmek istiyorum. Yani yazar ölüyorlar kelimesini hiçbir şekilde kullanmıyor. Tükenmekten bahsediyor. Bu yüzden belki burada bize bir şey demek istiyor olabilir diye düşündüm ve bence demek istediği de şudur ki onlar organlarını bağışlayarak hayata yavaş yavaş <laughs> veda ediyorlar, tükeniyorlar.
Evet.
Biz de aslında hayat içinde ya zamanla tükeniyoruz. Yani doğuyoruz, büyüyoruz, hayallerimiz oluyor, planlarımız oluyor. Bunlar uğruna bir şeyler yapmaya başlıyoruz ama hayatın bize hazırladığı plan çok başka olabiliyor.
Tabii canım.
Karşımıza bir sürü engel çıkarabiliyor.
Tabii canım.
Bunlarla karşılaştıkça ve takıldıkça bunlara yavaş yavaş o içimizdeki çocuk sönmeye başlıyor.
Ölüyor.
Hayallerimizden vazgeçmeye başlıyoruz. O heyecanımız tükeniyor.
Heyecanımız tükeniyor.
Aynen bir süre sonra işte tahammülümüz azalıyor, heyecanımız azalıyor. Bir şeylerden vazgeçmeye başlıyoruz. Bir şeylere karşı duyarsızlaşmaya başlıyoruz. Artık çok fazla görmemeye, duymamaya başlıyoruz. O hissimizi kaybediyoruz ve sonuç olarak da hani ne yaparsak yapalım o bizi <laughs> bekleyen o katı gerçeği değiştiremeyeceğimizi anlıyoruz.
Kesinlikle.
O ümidimizi kaybediyoruz ve bu da bizim için bir tükeniş oluyor aslında basamak basamak. Ben de bu hissi uyandırdı bu kitap.
Doğru noktaya değindin, evet.
O nedenle, çünkü ben hani üniversite hayatımda antropoloji okurken de hep böyle sohbetlerimizde şu cümle geçerdi. İnsan öleceğini bilerek yaşayan tek canlı.
Şimdi bu cümlenin ağırlığından bakarak okursak aslında <laughs> ne demek istediğini anlıyoruz.
Çok sert olmadı mı ya?
Yani insanın bütün o handikapları, bütün o hırçınlığı, bütün hırsları aslında bundan kaynaklanıyor.
Kendini bilmezlikleri.
Yani öleceğini bilerek sadece biz yaşıyoruz. Bu karakterlerimizin de durumu bu aslında. Yani gidecekleri sonu öğrendikten sonra gene de çabalıyorlar. Gene de hani bazen bir işte bir şeyler duyuyorlar. Aşık olanlar bundan <laughs> sıyrılabilir, bunu kanıtlarlarsa. İşlerinde, sanatlarında iyi olanlar bundan azat edilebilir gibi bir sürü şey duyuyorlar. Bunların peşinden koşuyorlar. Gene de hani o kaderlerine karşı çıkmaya çalışıyorlar. Fakat sonunda da inanılmaz bir soğukkanlılıkla bunu kabulleniyorlar. Katty karakteri işte bunu yansıtması açısından çok önemli. Yani bizim için de durum aynı hayatlarımızda.
Vay be.
O sonuç burada bizi bekliyor ama o yaşamsal yolculuk süresince ne yaptığımız önemli. Hani heybemize ne koyduğumuz önemli.
Ya tabii canım. Yanımıza ne götürürsek hatıra olarak.
Hı hı.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık.
Yani bir kitap bu kadar güzel anlatılırdı.
Ya bir kitap bu kadar güzel yazılırdı. <laughs> Bize de geçirebildiğine göre.
Yani evet, bu videoda izlendiğine göre. Şimdi sen anlattığın süre içerisinde otomatik kafamda bir lamba yandı.
Hı hı.
Şuydu o da. Benim anlattığım kitapta insanın en temel içgüdüsü olan hayatta kalmak.
Hı hı.
Yani insanın evrim yolculuğu boyunca, evrim yaratılışı neyse artık, uyguladığı en güzide yöntem uyum sağlayıp hayatta kalabilme becerisi elde etmek.
Bu. Hı hı.
Yani Gully Foyle de aynı şekilde hayatta kalmak için ne gerekiyorsa yapmaya karar veriyor ve bunu da başarıyor.
Temel içgüdü.
Nedir? Benim bir hedefim var ve bunu gerçekleştirmem lazım. Yani yapacak hiçbir şey yok. Ben bunu istiyorum. Adam da bütün tehlikelere göğüs geriyor. Çok hayvani bir içgüdüyle affedersiniz. Bunu başarmaya çalışıyor.
Yok öyle.
Başarıyor, başarmıyor. Okumakta yarar var. Onu söylemeyeceğim. Bu bir. İkincisi, beni asla bırakmanın olayı da şu benim anladığım kadarıyla insanın içine düştüğü o ne diyelim varoluşsal problemlerden bir tanesi olan, evet yani ben yaşıyorum, öleceğim, evet belli.
Evet, modern insanın özellikle.
Niye yaşıyorum, ne yapabilirim, nasıl yaşayabilirim sorularını barındırıyor içerisinde.
Hı hı.
Farklı bir yolla anlatıyor. Yani nedir bu? Ben en ilkel yoldan harekete geçmişken Zeynep de modern insan en büyük endişelerinden birine değindiği bir kitapla masaya geldi. Bunu yapmışız evet.
Ben de senin anlatımından, pardon lafını kestim. Senin anlatımından şeyi anladım işte hani ne kadar işte senin bahsettiğin karakter aslında hiç görmek istemediğimiz bir karakter, karşılaşmak istemediğimiz.
Ya evet yani arkadaşın olmasını istemezsin.
Aynen hani işe yaramaz, ipe sapa gelmez falan dedik. Ama yani her insanı harekete geçiren bir dürtü, bir şey yaşamı içerisinde mutlaka onu buluyor. Zaten hani bu dürtü senin sana o gücü veriyor ve nasıl bir karakterde olsan, ne şarttan gelirsen gel o şekilde hayata devam edebiliyorsun.
Evet, bir deneyimle.
Çünkü hani o zorlama olmadan olmuyor.
Yok.
Süt liman bir hayat sizi bir yere getirmiyor.
Yok. Ya mümkün değil çünkü şöyle düşün. Yani etrafınıza baktığınız zaman da bütün başarı hikayeleri, Steve Jobs'tır, Dostoyevski'dir, ya Tolstoy'dur.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ya bu isimler boşuna bu isimler haline gelmiyor. Bu adamların yaşadıkları belli sıkıntılar var.
Hı hı.
Yoksa güllük gülistanlık Ekmek elden su gölden mi deniyor? O şekilde hayatla zaten başarılı insan sıfatına tam oturmuyorsunuz.
Aynen öyle deniyor.
En azından oturuyorsanız da biz karşılaşmadık. Bizim okuduğumuz kurgularda evet yani
Yani acı çekmeden, <laughs> felaket, terslik yaşamadan, dibe vurmadan o çıkışı yakalayamıyoruz.
tabii en dibe ulaşmadan en tepenin kıymetini bilemiyoruz.
O ivmeyi yakalayamıyoruz.
İnsan olarak bunu fark edemiyoruz. Bu karakterin olayı da buydu. Bunun haricinde ne söyleyebiliriz? Ben güzel bir anekdot vermek istiyorum bu kitabın görsel kısmı ve ismiyle de ilgili.
Hı hı. Hı
Şimdi iki kitabın ismi de Kaplan Kaplan. Türkçe sadece bu isme çevrildi. Bu Kaplan Kaplan William Blake'in bir şiiridir. Kaplan Kaplan ismiyle başlayan bir şiirdir. Bir dörtlük kitabın içerisinde de var. En güzel dörtlüğün kitabın içerisinde yer vermişler. Hatta orada bir simetri meselesi var. Kapaktaki desenin simetrik olarak tasarlanmasının sebebi de odur.
hı.
Bunu da söylemekte yarar var. Ama ve lakin bu kitabın ilk baskılarından biri olan 1956 edisyonunda kitabın orijinal ismi The Stars Are My Destination.
Çok farklı bir isimmiş.
Evet, yıldızlar benim istikametimdir şeklinde çevriliyor.
Hı hı.
Ancak daha sonra ne oluyor? 1957'ydi galiba. Bir sonraki baskıda Tiger Tiger ismini alıyor bahsettiğim şiirden dolayı. O da şundan ötürü. Kitap içerisinde William Blake'in bu şiirine benzeyen dörtlükler sıralandığını görüyoruz sık sık.
Hı hı.
Özellikle Guy Foyle'un çocukluğundan kalan hatıralar olarak okuyoruz. Yayınevleri de bu konuda çok güzel bir hamleyle kitabın bir önceki ismini kült haline gelecek şekilde Kaplan Kaplan olarak değiştiriyorlar ki bence çok iyi bir karar. Yani Türkiye'deki yayınevleri de evet bunu güzel bir şekilde yansıtmışlar.
Daha iyi olmuş gibi. Ama o zaman ben de şunu söyleyebilirim. Hemen anekdotuna karşılık anekdot olarak.
Hadi bakalım.
<laughs> Beni Asla Bırakma ismindeki bu kitap aslında hani anlattım ne kadar korkunç korkunç bahsettik <laughs> bir saattir burada.
İsmi çok güzel.
Ama ismi bir aşk hikayesi gibi gözüküyor. Öyle algılanmıyor mu sizce de?
Yani beni asla bırakma.
O hisle alıyorsunuz ama bunun isminin böyle olmasının da bir sebebi var tabii ki. Katty karakterinin en sevdiği şarkının adı Never Let Me Go. İşte arkadaş tarafından ona hediye ediliyor kaset şeklinde. <laughs> Yani ismi oradan geliyor aslında. Böyle bir detayı da vermiş olduk.
Vay be. Eline sağlık. Bu güzel konular, güzel detaylar.
Elinize sağlık.
Elimize ağzımıza sağlık.
Yalnız bu birazcık hani çok karamsar şeylerden bahsettik bu videoda.
Ya bu sefer evet. Neden böyle oldu denk geldi.
Bir dahaki sefere komik karakterler seçelim.
Mizahi yönüyle ağır basan karakterler.
Var mıdır bilim kurguda öyle bir şey?
Oho, şimdi var bir tane hatta buldum bile.
Benim bir tane aklıma geldi şu an.
Kafa kafaya. O zaman ne yapıyoruz bir dahaki videoda?
Hı hı.
Bir dahaki karakter videosunda mizahi, komik, bizi eğlendiren, eğlendirirken düşündürür mü orasına siz karar vereceksiniz.
Komik karakterlerden bahsediyoruz.
Hani böyle bir şey güldürürken düşündürmek. Yani aynı anda nasıl yapayım?
Yani. Değil mi?
Neyse. Çok daha atmadan lafı. Bu videoyu bu şekilde sonlandıracağız büyük ihtimalle.
Beğendiğiniz şeyler, beğenmediğiniz noktalar, eklemek istedikleriniz, sormak istedikleriniz her zamanki gibi yorum kısmı açık.
Tabii canım, yollayın gitsin.
Ayrıca beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın.
Yani şurada bir şey olması lazım.
En azından videolarımız konusunda bildirim gelir sizlere.
Erkenden görürsünüz ve bu bizim için de ateşleyici güç olur.
Tabii siz izledikçe biz de <laughs> modu ödülü.
Hani aynen biz sadece paylaşmak değil, etkileşim içerisinde de olmak istiyoruz. Hani çünkü biz dediğimiz gibi en başta dedik, biz bunları zaten yapıyorduk. Siz geldiniz. Geldiğinizde belli etmekte fayda var. Kitap dediğim bu haftaki videosu da bu şekilde sona erdi.
Bu kadar.
Bir sonraki, abi onu söylemeden önce bir sonraki video ne zaman yayınlarız bak sürpriz.
Her zamanki cümlemizle
Yani,
sürpriz olsun. Çünkü biz yani şu an için en azından o trafiği pek oturtamadık. Çünkü çok heyecanlıyız. Çok söylemek istediğimiz şeyler var.
aynen öyle.
Yani içimizden geldiği sürece yapacağız bu videoları. Zaman içerisinde kendisi belli bir sistematiğe girecektir.
İçimizden de gelecek.
Gelecektir aynen. Şimdilik kitapla kalın diyerek hoşça kalın diyoruz.
Görüşmek üzere.